Burası.
Anne.
Ha canım.
Ya benim pantolonum nerede ya?
Çağatay.
Hah.
Benim bir tane eteğim var ya hani böyle sarı pileli böyle yandan.
Ha.
Nerede o?
Ne bileyim.
Ben size pantolonun nerede onu bilmek zorunda mıyım peki?
Aynı şey değil, sen annesin. Ya ben a, a, sen anne bilmen lazım yani.
Ha, tamam da sen çocuk değilsin artık işte. Orada anlaşamıyoruz. Sen nerede çıkarıyorsun düzgünce çıkaracaksın sonra bulacaksın onu.
Tamam anneciğim ya.
tane.
Tamam bundan sonra öyle yaparım. Hadi sen benim pantolonumu bul, tamam.
Tamam. Tamam.
Eteğini ben bulayım. Pantolonu sen, eteğini ben. Kapı. Kapı bende, etek bende, pantolon sende. Hadi.
Allah'ım ya.
Fehmi Bey?
Fehmi, e, yok ben oğluyum.
Evde mi Fehmi Bey?
Değil. Kahvede hayırdır?
Telefon.
Ba babama mı? Ki, kim arıyor?
Ha, yok yanlış anladınız. Biz evinize telefon bağlamaya geldik. Postaneden geliyoruz.
Te, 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 bize telefon.
Evet.
Ba- bağlayacaksınız.
Anam! Anam! Anne! Anne telefon! Anne telefon!
Öyle kolay mı ya? O kadar birikmiş sorunlar var. <laughs> Memleket yönetmek o kadar kolay bir şey değil. Dur bakalım ne olacak?
Ya tabii ya. Daha dün seçime girdiler. Öyle bir bir anda dün kuruldu parti, hemen kazandılar. Böyle şey olur mu ya? Bize şimdi havaya girmişler. He ama işler çok zor. Öyle yok.
Daha bizim işimiz çok Recep abi. Mesela bizim bir an önce belediye başkan adayımızı belirlememiz gerekiyor. Neden? Bak seçim demiyorum dikkat ettiysen. Adayımızı alacağız, koltuğa oturtacağız. O kadar net.
Ya bırak be. Nereye? Recep abi haklı. Özal ne diyor? Dört eğilimi birleştireceğim diyor. Nereye birleştiriyor? Böyle böyle bir mantık mı olur ya? Bunun netlik neresinde?
Herkese eşit mesafede durmamızda. Yani sen bunu anlamasan da olur. Halk nasıl olsa anladı.
Oo Dünür hoş geldin ya.
Merhaba, nasıl gidiyor?
İyidir, otur otur.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ha.
Hoş geldiniz.
Ha, yok bizi e, buyurmayalım. İşimize bakalım.
Tamam, ay yaparsınız işinizi canım, ne olacak? Bir çay kahve bir şey ikram edeyim. Bir soğuk bir şey limonata. Gel gerçi hava soğudu artık limonata içilmez. Çay kahve. Telefon mu bağlıyorsunuz siz şimdi bize?
Evet. Hattı şuradan alalım. Yok bence şuradan alalım daha iyi olur. Ama önce şu kutuyu bir bağlayalım da ondan sonra bakarız ne yapacağımıza.
Tamam dur bir, bir dakika nereye gidiyor musunuz?
Ee, vaz mı geçtiniz? Hayırdır?
Kutuyu bağlayacağız.
E, tamam canım içeride bağlayın kutuyu Allah Allah. Ş- şimdi tam kutuyu bağlıyorsunuz.
Kutuyu dışarı bağlayacağız ablacığım.
Ha ama telefon içeride değil mi?
Evet.
Tamam o zaman kolay gelsin size kolay.
Ay vallahi, ay Çağatay, Çağatay şey yap sen, Ahmet'e haber ver, ben de buradan Nurten'e sesleneyim. Abine de ki şeyi de çağırsın, Gülden'i de çağırsın, annesini de çağırsın, onlar da gelsinler, tamam mı? Çağatay, ay hadi bakalım, ay hadi bakalım. Şeye koyarız telefonu, şu büfenin üstüne koyarız. Orası güzel, böyle şeyin üstüne koyarız. Tamam mı? Ben daha telefonu bulayım, dur. Dur, dur.
Telefon ya, telefon.
Kolay gelsin. Çatapat!
Abi.
Ne oluyor?
Abi telefon bağlanıyor ya.
Telefon bağlanıyor, gördüm gördüm.
Of ya.
<laughs> Hadi gözünüz aydın.
Eyvallah abi.
Ergun ne haber?
Oo Ahmet'im, müjdemi isterim.
Hayırdır?
Abi bize telefon bağlanıyor.
Ya dur be oğlum, biz söyleyeceğiz ya.
Evet sen söyle abi.
Telefon mu alıyorlar lan sizin eve? <laughs> Hadi be!
Evet.
Hadi canım.
Evet.
Bizim eve.
Evet.
Hadi be! Bana bak, müjdemi isterim ha.
En kralından bir gömlek Ergun.
Eyvallah.
Eyvallah. Çatı. Ben şunlara bir bakayım ya. He? Kolay gelsin. Telefon bizim eve bağlanıyor da ben o bakımdan hani.
Ha, hadi hayırlı olsun.
Eyvallah ustacığım, sağ olasın. Size de kolay gelsin. Var mı bir şeye ihtiyaç?
Ha, yok, bir şey lazım değil.
Olur mu canım öyle şey? Çay getireyim ben size.
Yok, çayla falan uğraşmayalım şimdi. İşimizi bitirelim.
Poğaça falan Sami abiden çok güzeldir ha. Oğlum telefon bağlanıyor lan bizim eve. Ergun. <laughs> Bizim eve hakikaten telefon bağlanıyor ya.
Hadi hayırlı olsun Ahmet'im, hayırlı olsun. Güzel günlerde inşallah.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Gömleğin de tamam.
Eyvallah.
Vay, çok iyi oldu bu ya. Bir şeye ihtiyaç olursa ben buralardayım Çağatay. İlgilenirsin.
Tamam, tamam. Abi rüya gibi ya. Of ama çok bekledik abi ya. Ve hak ettik yani.
Değil mi? Hakikaten bekledik ya. Çok bekledik vallahi.
Efendim abi?
Ha? Ee, beklediniz diyorum, beklediniz. Çok beklediniz. Ben de çok bekledim. Nazlı canımın sesini duymak için. Çok bekledim, sonunda muradıma erdim. Artık istediğim zaman duyabileceğim.
Nurten, vallahi ben rüyasını bile gördüm biliyor musun?
Yalan. Gerçekten mi? Ay telefonu bağlanırken mi gördün kız Rukiye abla?
Yok vallahi böyle ay tüylerim diken diken oldu vallahi. Şimdi ben karşıda pastanede sen Beylerin oradan telefon ediyorum.
Heh.
Ondan sonra tam böyle hani çok yazdı kapatayım diyerekten şey edince Sen Bey diyor ki bana, Yok diyor. Yenge diyor, o diyor telefon sizin diyor, benim değil sizin o telefon diyor bak.
Ay kız Rukiye abla ayağın olmuş kız ayağın olmuş sana. Zaten rüyaları böyle aynı görmüyormuşsun.
Değil mi?
Biliyorsun değil mi?
Ay anne bize ne zaman bağlayacaklar ya?
Ay Dilek ömrümü yedin annem ya. Yazıldık bekliyoruz göreceğiz işte gelecek.
Önce bir rüyasını görüyorsun Dilekçim, sonra oluyor. İçim temiz.
Ne zaman açılır telefon? Ne zaman alo deriz?
Ee, önce hat açılacak. Sinyal sesi duyduktan sonra açılmış demektir.
Sinyal sesi?
Çaylarınız bitmemiş. Doldurayım mı sıcak?
Ee, yok abla, biz işimize bakalım.
Ama, ama kekleri de yememişsiniz siz. Vallahi duruyor öyle.
Hattı buraya aldık ama.
Da, olur, olur, olur. Oraya alın. Oraya alın. Hiç fark etmez. Hiç fark... İstediğiniz yere alın. Vallahi rahat rahat çalışın siz.
Abla sen müsaade etsen biz işimizi yapsak.
Tamam yapın işte onu diyorum ben. Rahat rahat çalışın. Bak ortalık kirlenecek diye de fazla şey yapmayın. Huzursuz olmayın. Ben siler süpürürüm vallahi istediğiniz gibi. Hadi biraz da o keki kenarından şey yapın ama. Gerçekten azıcık vallahi. Ya çalışıyor insanlar. Böyle aç açı da olmaz. <laughs> Ay, kız rengi de çok güzel turuncu.